Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi büyük bir acı, büyük bir kayıp yaşadım. Çok zor ama tek tesellimiz şu arkadaşlar. Çok hastaydı. Çok ama çok hastaydı. Onun acı çektiğini görüyorsunuz. Sizin de canınız yanıyor. İlaçlar diyoruz. Ağrılarını keşke biraz olsun dindirse. Zaman zaman öyle oluyordu. Gerçekten çok iyi oluyordu. Benim en son baktığımda bayağı iyiydi. Yani şöyle iyiydi hani. Benle oturdu, konuştu, sohbet ettik. İşte perdeler kirlenmişti, onları değiştirdim. Bana tek tek elleriyle o perdeleri verdi. Ben dedi birazcık balkonda oturacağım dedi. Anne dedim biraz esiyor, hasta olursun. Yok dedi, bir şey olmaz. Çıktı yürüteciyle balkona. Yaklaşık 1,5-2 saat balkonda oturduk, sohbet ettik. Ne bileyim. Hani o hallerini hatırlayınca diyorsunuz ki tamam iyileşecek. Evet, bu hastalık annemi kötü etkilemiyor. Sonra bir aradan 2 gün geçiyor, bayağı kötüleşiyor. Yoğun bir ishal, kanama, işte o bu hastaneye yatıyor. Bazı zamanlar yoğun bakıma giriyor çıkıyor. Hani dedik yine yoğun bakım süreci böyle olacak. Atıyorum bir hafta 10 gün yoğun bakımda kalacak. Sonra toparlayacak. Normal odaya geçecek. Sonra evine geçecek. Eve geçmişti mesela. Bayağı uzun bir süre evinde yaşadı. Ne diyelim, ömrü buraya kadarmış. Çok zor. Dün akşam şimdi Belen'de bizim aile albümümüz vardı. Onu getirdi kız kardeşim. Kardeşler olarak hep böyle fotoğraflara baktık. Gözümüzde canlandı hatıralar. Hani bir şarkı var ya, gözümde canlanır koskoca mazi diye. Ben yine başlayacağım. Neyse. Size hani bir önceki videoda çiçekleri göstermiştim mevlüt masasına koymak için. Bakın çiçeklere. Ben evime getirdim bunları. Mis gibi kokuyorlar. Babam gibi.
Annem de babam da çiçeklere çok düşkündü. Demek ki bizim çiçek sevdamız buradan geliyor. Hepimiz çiçekçiyiz. Hepimiz ama. Çiçek ekmek, işte bir şeyler yetiştirmek, atıyorum domates, biber yetiştirmek. Abimin yıkılan bir evi var. İskenderun'da büyük abim. Damında biber yetiştirirdi. Anne babamızdan geçmiş bize bu huy. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi birazını ben Belen'deki bahçeden topladım. Birazını ablam getirdi. Buradan da bir iki yerden toplamıştım. Gül yaprakları şöyle. Bundan gül şerbeti yapacağım. Hatta ben şu şişeye koyuyordum ama güneş görmesi lazım. Etiketi de vardı bunun. Bunu hazır almıştık biz Ramazan'da. Şöyle gül şerbeti diye. Şimdi ben bunun içine dolduruyorum yaprakları. Çok kolay aslında yapması. Hah, soyulacak vallahi, iyi olur. Öyle soyulursa. Biraz önce ablam gruba yazdı. Orada İskenderun'da oturan ablalarım birleşmişler. Mezara gideceklerdi sabah erkenden. Sabah erkenden mezarlık ziyareti, yani yeni ölen bir akrabanızın mezarını ziyarete gitmek çok büyük sevapmış. Başında Yasin okumak çok büyük sevapmış. Yani bir rivayete göre, bilmiyorum doğruluk payı nedir. Sabah ezanının okunduğu saatten itibaren o mezarlıktakiler kalkar beklerlermiş. Acaba bugün kim gelecek? Acaba bize dua edeceklermiş de bize bugün başımıza gelip Kur'an okuyan olacak mı diye. Hani bu şeylerden dolayı hem de ilk bir hafta gidip böyle mezarlık ziyareti yapmak çok sevapmış. Öyle diyorlar bakalım. Biz de babamda da gitmiştik. Annem de şimdi hepimizin hafta içi olduğu için ve izinler olmadığı için evlerimize dağılmak zorunda kaldık. Böyle şimdi şişeye gülleri dolduruyorum. Şuradaki şişe daha var. Gül şerbetini yapacağız. Hadi gelin beraber yapalım. Bunlar da süt şişesi. Annemin oradan getirdim.
Evler dağılıyor artık. Paylaşıldı yani. Hatıra olarak almak istediğim bir şey var mı dediler. Bir yeleğiyle iki tülbentini aldım. Dedim ben yelek giyiyorum zaten annemden hatıra. Hatta bu yelek de benim son baktığımda sürekli sırtına giydiği yeleği. Tülbenti de yine sürekli kullandığı tülbenti. Hatta kullanmış. Yıkamayacağım. Ah. Ay. Ben ağlayınca siz de ağlıyorsunuz biliyorum. Bir sürü takipçim yazdı. Kimisi hem annesini hem babasını kaybetmiş. Kimisi sadece biri bir takipçim hele yazmış 3 ay önce ben de babamı kaybettim diye. Bu acı geçmiyor, sadece külleniyor. Sadece. Yaşamayan bilemez. Maalesef. Yaşamayan bilemez. Ozan Efe babamı hiç hatırlamıyor. Dün akşam bilgisayardaki, şimdi biz oradan fotoğrafları aldık. Aklımıza şey geldi. Hem belli bir süre sonra dijitalleşti fotoğraf. Eskiden fotoğraf çektirilirdi işte. Poz olurdu makinede. O kadar fotoğraf çektirilirdi ya da artık dijital makineler çıkmıştı bir süre sonra. Onu bastırırdın ya da bilgisayara atardın falan. Biz de o kadar çok fotoğraf çekmişiz ki, o kadar çok hatıra, o kadar çok anı var ki. Mia, sessiz ol kızım. Sessiz ol. Allah'ım o da orada.
Ozan Efe'nin yeni doğduğunda çekilmiş fotoğraflar var ama daha sonrasının hiç fotoğrafı yoktu elimizde. Hepsi bilgisayardaydı. Dedik onlara bakalım. Neler çıktı, neler neler. Resmen hazine yatıyormuş bilgisayarın içinde. Daha doğrusu eski bilgisayardan flash'a atmış çocuklar o bozulmadan önce. Ay ay. Anılar çok kıymetli. Çok. Size o fotoğrafları göstereceğim daha sonra başka bir videoda. Benimle ağlayıp benimle sevinen insanlara da binlerce kez teşekkür ediyorum. Ben sevindiğim zaman onlar seviniyor. Ağladığımda onlar ağlıyor. Çok içten bunu söyleyen insanlar oldu. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Ben inanıyorum. Benim acımı ta yüreğinizde hissettiğinize inanıyorum. Şunu da bir kavanoza koyacağım. Hiç aklıma gelmedi. Niye ben şişelerle uğraşıyorum? Böyle kavanozlar da var. Onlara da yapabilirim ama bu da turşu kokuyor sanki. Bakayım başka var mı? Küçük kavanoz var. Şimdi büyüğüyle. Yani öyle işte. Toparlanmaya çalışıyorum. Sürekli iş yapmaya çalışıyorum. Biraz hani kafam dağılsın, unutayım diye. Ama unutamıyorsunuz. Aklınıza bir şey geliyor, başlıyorsunuz ağlamaya. Akşam bilgisayardaki fotoğraflara bakarken bir izne gitmişiz. Kaç yılı? 2014.
2014 yılında izine gitmişiz. Annemlerde kalıyoruz. Abimler falan gelmiş. Ablamlar gelmiş eşiyle birlikte. Yiyenler var. Çok güzel bir ortam. Çay içiliyor falan. O resmi bulduk. Erzin'de kayınvalidemlerdeyiz. Görümcemin bir tane Arap bülbülü vardı. Yavruyken bulmuşlardı. Sonra da ona bir kafes almışlardı. Konuşuyordu. Görümcemin adı Hatice. Hatice, Hatice çağırıyordu. Ondan sonra duyduğu en ufak bir müzik. İşte araba alarmı olsun, kapı zili olsun. Her şeyi söylüyordu artık böyle. Televizyonda bir tane o zaman dizi vardı. Dizinin müziğini söylüyordu ya. Öyle acayip bir kuştu. Bayağı da uzun yaşadı hatta. Onun bile resmi var. Akşam hatta attım görümceme. Allah'ım diyor, bu nereden çıktı diyor. Teyzesinin kızları, teyzeleri. Ne bileyim yani. Neler var neler neler neler. Yine görümcemin düğünü, kınası. Şimdi telefonlarımda çık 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 100 tane çekiyoruz. Sonra beğenmiyoruz, siliyoruz bilmem ne. Telefonlarımıza da var bayağı fotoğraflar. Onları da bilgisayara atıp onlardan da çıkarttırmak lazım. 40 yıl öncesinin fotoğrafı sanki şu anda çekilmiş gibi hala sapasağlam durabiliyorsa bunları yapmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi ben bu gülleri koydum kavanozlara, üstlerine şöyle azıcık azıcık, yani şöyle hatta fazla 4-5 parça limon tuzu atacağım. Eskiden bekarken çok yapardık. O belendeki dama koyardık. Size çektim ya video, dama çıktım. Oraya koyardık. Gelir gider karıştırırdık. Dama çıkmamız bitmezdi ki. Çamaşır sererdik, salça yapardık. Yani sürekli sürekli Damdaydık diyebilirim. Bakın böyle şişelere koydum. Şu şekilde. 3 tane böyle şişe oldu. Bir tane de kavanoz oldu. Şu güller de solmaya yakın. Bunlar. Bunlardan da küçük bir kavanoz çıkar. Hiçbirini ziyan etmeyeceğim. Hepiniz çok güzel kokuyorsunuz. Hepiniz bana hatırasınız. Neyse. Yine ağladım. Kusura bakmayın. Gerçekten dayanamıyorum. Yani ne kadar hasta olsa da anne, baba, mezarlığa gidiyorsunuz. Orada ikisi bir yatıyor. Ne bileyim. Şu fesleğeni de eşimin dayısının oradan aldım. Bundan bir sürüydü. Anneme de götürdüm. Mezarın üstüne diktim bundan. Dedim şey yapın. İlerleyen zamanlarda mezar şu anda toprak. O etrafı mermerle çevrilecek. O zaman dedim onlara, o zamana kadar onlar biter. Hani köklü bir şekilde tekrardan dedim ekersiniz üstüne. Öyle arkadaşlar, şimdilik bana müsaade. Videonun devamı nasıl gelir, gelir mi gelmez mi orayı da hiç bilmiyorum. Şunları bir güneşe götüreyim bakalım ben. Gördüğünüz gibi gül suları burada. Yani gül yapraklarını doldurdum şişelere. Bilmiyorum fazla mı koydum az mı koydum. Halama sorduğumda yarısına kadar demişti ama sıkıntı yok, bu kadar olsun. Götüreyim bir güneşe bakalım olsunlar. Ben yeniden geldim karşınıza. Gül şerbetlerini, yani gül sularını koydum balkona. Onlar güneşte oluyor. Tabii ki ben onu bir gün öncesi çektim. Bugün videonun devamını getiremedim. Ağlamaktan bir şey yaptığımda söylenmez yani. Şimdi kahvaltı bulaşıklarını yerleştiriyorum. Öyle aklıma düştükçe ağlıyorum. Böyle sürekli artık hatıralar geliyor aklıma. Bir şeyler düşünüyorum. Bir de kendimi iş yapmaya verdim özellikle de. Yani düşününce, ağlayınca daha mı iyi geliyor onu da bilmiyorum. Rahmetli babamda da bir aydan fazla ağlamıştım sürekli. Zor. Ama sizler de acımı benimle birlikte paylaştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet, alışacağız. Geçecek. Kabuk bağlayacak daha doğrusu. Ama bunlar için zamana ihtiyacım var. Benim acımı ta yüreğinin en köşesinden hisseden o kadar çok insan oldu ki. Evlat kaç yaşında olursa olsun anne babası söz konusu olunca çocukluğuna dönüyor. Ne bileyim. Şu bazı bulaşıklar yumurtalı, eşim ciğer falan yapmıştı. Onları elde yıkayacağım. <clears throat> Sevmiyorum öyle yumurtalı yumurtalı. Hadi bakalım. Çamaşırları yıkadım. Dedim çamaşır asayım. Havaya bakın. Yağmur geliyor. Biz cenazeye gittiğimizde de, gittiğimiz gün müydü? Bayağı bir yağmur yağdı. Çok kötü. Şurada da çocuklar hala oyun oynuyor. Yani çamaşırları yıkadım ama asamıyorum. Çünkü yağmur çok fena gelmek üzere. Soğanlarımın güzelliğini görüyor musunuz? İşte çiçek yetiştirmek, örgü örmek, bir şeyler ekmek, büyütmek hep bize annemizden babamızdan yadigar. Öyle gördük, öyle yaptık bu zamana kadar. Artık hatıraları yaşayacak. Annem rahmetli de çok severdi çiçekleri, babam da. Özellikle kokulu çiçekleri çok severlerdi. Benim de çiçeklerim burada. Şunu size göstermek istiyorum. Ya buna gerçekten büyük bir ihtimal nazar oldu. Yani bu böyle değildi. Bakın şey yaptım, budadım. Hani belki biraz canlanır diye ama aa. Bunun saksısını tez zamanda değiştirmem lazım. Başka çarem kalmadı. Bu niye buradan düşmüş? Şurada buz çiçeğim vardı. Bakın onu ben sökmüştüm. Bir küçücük kök kalmıştı. Şimdi o kadar güzel olmuş ki. Şu da fesleğenim. Bu da büyüdü. Aynı şekilde zümrüt kolyemi de budadım. Bu biraz canlandı. Bakın şu güneş galiba bunları mahvediyor. Bunlara ben başka bir yer bulmam lazım.
Acaba bunu şöyle gel seni bir alayım bakayım. Şuraya bir yere yapsam nasıl olur? Güneş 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 mahvediyor bunları. Sela veriliyor vallahi. Bir cenaze daha var ama bu aralar ölen ölene Allah rahmet eylesin. Allah günahlarını affetsin. Ne diyeyim, ne söyleyeyim. Sanki böyle bir sonbaharda fırtına gelir, yapraklar düşer. Onun gibi. Takvimlerden birer birer yapraklar eksilirken hayatımızdaki insanlar da birer birer eksiliyor. Bu dünya yalan dünya. Boş. Her şey boş. Şurada yaşadığımız güzellikler bizimle gidecek, kalacak, anılacak. Bak ben babamı, annemi nasıl anlıyorum. Bize şunu öğretti, bize bunu öğretti diye. Bu çiçek sevgisi, hayvan sevgisi, her şey bize miras. Bunlar mahvolmuş. İlgilenemedim ki son zamanlarda. İçeriye çamaşır kurutmalığımı şey yapacağım. Ay bu çok kötü. Böcek sarmış bunu. Unlu bit. Oo, mahvetmiş. Tüh tüh tüh. Buna ne yapmak lazım? Arkadaştan bir öğreneyim. Demişti o bana bir şeyler de unuttum. Bak nasıl sarmış. Şuraları gördünüz mü? Niye böyle oldu şimdiye kadar? Ben hiç böyle yapmamıştım bunları. Ay çok kötü. Buna hemen ilaç almam lazım. Videoyu da burada kapatayım dedim balkonda. Kendinize çok iyi bakın. Anneciğime, babacığıma dua eden herkese binlerce kez şükürler ediyorum. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Videoların sayesinde belki beni izleyen birçok insan anneme babama dua etti. Yasin okudu. Allah razı olsun hepinizden. Dediğim gibi bu bana anı kalacak. Neler yaşadığımdan sizlerin de haberi oluyor bu sayede. Ne diyeyim, ne söyleyeyim. Artık laflar boş. Köksüz kaldık. Laflar boş. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizi kırmadan. Bir ömür geçirin inşallah. Hoşça kalın.